Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olur inşallah. İnsanı fakirliğe düşüren hallerden bir hal. Bu olayın önemine binaen bir hikaye anlatayım. Gerçek bir hikaye. Yani İslam müktesebatına ait her şeyi hurafeleştiren, bize hurafe anlatıyorsunuz diyen bir tayfanın bir adamı. Bir gün e, bir şey yayınlamış, Facebook denen <laughs> ortamda. E, Mızraklı İlmihal nam bir kitap var biliyorsunuz. Matbaada icat edildikten sonra basılan ilk İlmihal kitabı ve üstünde de bir tane mızrak var. Adı da Mızraklı İlmihal. İşte bu Mızraklı İlmihal'den bir başlık, insanı fakirliğe düşüren haller. Orada yirmi üç tane madde var ve bu maddeleri her birisi bir hurafe olacak şekilde, işte bak millete ne tür hurafeler anlatıyorlar. Bunlarla insan hiç fakir mi olur falan <laughs> gibi. Ee, yani şeyle onların ne kadar derin hurafe olduğunu, ne kadar uyduruk şeyler olduğunu aklı sıra koymuş ve dalga geçiyor. Tanıdık bir insan, aynı zamanda bir devlet dairesinde makam sahibi bir insan. Öyle küçük adam değil. Memleketi kurtaran cinslerden. Muhataplığımız Facebook ortamında. Dedim ki burada hangi maddeye en içten ve güvenli şekilde diyorsanız o maddeyi seç, o madde üstünde tartışalım, konuşalım. Eğer haklı çıkarsan sizin halkanıza ben de gireyim dedim. Ama bir konuşalım bakalım. Hele sizin bu hurafe dediğiniz şeylerden bir tanesini bir karşılıklı akıl süzgecinden geçirelim bakalım. Bunlar hurafe midir? Yoksa gerçekten dinin müktesebatından bir değerler midir? Bu arada beyefendi, yani hatun efendi değil. Beyefendi seçti. Madde şöyle. Maddede diyor ki fakir kişiden ekmek satın almak. Madde bu. İnsanı fakirliğe düşüren amellerden birisi fakir kişiden ekmek satın almak. Arkadaşımız çok büyük böyle ahkam kesen, üstelik devlette de makam <laughs> sahibi olan o arkadaşımız bana karşı galip gelebileceği madde olarak onu seçti ve onu ileri sürdü. E, tamam dedim, konuşalım.
Ondan sonra dedim ekmek nedir? Ekmek ekmektir dedi. Nerede ucuz ekmek vardır? Kendisi de yani <laughs> tabiri şimdi hani yeri geldi söylüyorum. Kendisi de belediyeci. Belediyenin kanunlarına da dolayısıyla da hakim. Dolayısıyla da ekmeğin her yerde aynı fiyattan satılması <laughs> lazım geldiğini biliyor. Dedi her yerde aynı satılır. Peki nerede ucuz satılır? Hiçbir yerde ucuz satılmaz. Ekmek nereden alınır? Fırından ve bakkaldan alınır. Peki bir adam ekmeğini satıyorsa niye satıyordur? Bir adam, bir insan ekmeği almış. Sonuçta lüzumu var bu ekmeğin. Almış fakat dönmüş gelmiş ekmeğini satmak istiyor. Niye satmak ister bu adam bu ekmeği? O adamın o anda ekmekten daha fazla ihtiyaç duyduğu bir başka ihtiyacı vardır. Ekmek yaşamak için lazım olan bir ihtiyaçtır. Ama adam o ihtiyacı erteliyor. Daha mühim bir ihtiyacı var, ekmeğini satıyor. Öyle midir? Öyledir. Peki bu adam ekmeği satışa çıkarmışsa, ekmek de her yerde aynı fiyat oluyorsa, bu adam ekmeğini senin alabilmen için ne yapması lazım? Bakkaldan ve fırından daha ucuza sana satması lazım. Çünkü dokunulmuş ekmektir bu ekmek. Yani şeyler bile, fırınlar bile beklemiş ekmeği ikinci el ekmekmiş gibi daha ucuza satıyorlar. Yani öyle şey yapıyorlar üstünden vakit geçtiği için. E bu adam fırından almış, evine götürmüş, ondan sonra geri getirmiş. Yani bayağı bir zamanda geçmiş ve dokunulmuş bir ekmek bu ekmek. Ve bu adam ekmeğini satıyor ama daha ucuza satmak istiyor. Niye? Ekmekten daha önemli bir ihtiyacı var. Bu ekmekten daha önemli ihtiyaç nedir? Ne olabilir? Hayati başka bir ihtiyaçtır o. Yani sağlık sorunu şudur budur. Yani adam ekmeğini satışa çıkarmış olmakla hal diliyle bas bas bağırıyor ki, ey ümmeti Muhammed, ben muhtacım. Benim can derdim var. Benim hayati tehlike <laughs> derdim var. Ve ben bu hayati tehlike için dilenemem. Mecburen aç durmayı göze almışım, ekmeğimi satıyorum. Diyor, bas bas bağırıyor ve sen gidiyorsun, değil mi dedim, gidiyorsun O adamdan ekmeğini bakkaldaki ve fırındaki ekmekten daha ucuz olacak şekilde o adamdan alıyorsun. Sen fakir olmayacaksın da ben mi olacağım dedim. Senden daha fakirliğe layık kim olabilir? Sen ki muhtaç olduğunu bas bas bağıran bir adama, insana, e cebinde para verirken gidip kardeşim ihtiyacın nedir, ben senin ihtiyacını göreyim diyeceğin yerde adamın ekmeğini bakkaldan ve fırından daha ucuz olacak şekilde ekmeğini alıyorsun. Ya senden daha fakir zaten kim vardır ya? Sen fakirin, yani fakir kime denir yani? Fakir onun gibi insanlara denir. Veren insana fakir denir mi? Böyle almak isteyen insanlara fakir denir. Hep bana, hep bana diğer insanlara fakir denir. Ve o şekilde düşünen insanları Cenab-ı Allah eninde sonunda o meseleyle sınar ve en sonunda da işte fakir olursun yani. Allah'ın yolu öyle bir yol, iki yol, üç yol, beş yol, sekiz yol, sekiz bin yol falan değil. Bir yolda sen fakirleşirsin. Ve bu hal işte fakirliğe düşüren hallerden birisi. Şimdi arkadaşlar hani <laughs> ben bunu yaşanmış gerçek bir olay. Şimdi ne beklersin o arkadaştan? Tövbe diye denmesini beklersin. Yani ben nefsime zulmetmişim, insanlara yanlış bilgi yaymışım, ben dine karşı salaklık etmişim, kitaba karşı öküzlük etmişim gibi bir beklenti içerisindesin. Ben şahsen öyle bir beklenti <laughs> içerisindeyim. Fakat adam ne yaptı? Beni Facebook'undan engelledi, tertemiz vatandaş haline geldi. Yani Türkiye Müslümanları böyle fesat saldırılarının altındalar. Son elli yılın, altmış yılın kitaplarına ben şahsen şey tetikçi kitabı gözüyle bakıyorum. Yani dine dayalı herhangi bir okuyacağınız kitabın en azından bin dokuz yüz elli yılı öncesi kitaplardan olması lazım gelir. Yani o kitaplardaki bilgiler, yazılanlar neyse o yazılar bir bakıma dinin esasını teşkil ederler. Bunların içerisinde ona buna hizmet, onun bunun meşrebi, şusu busu falan gibi bir şey, kompleks ya da trip yoktur. Taraftarlık yoktur. Bunlar doğrudan yani benim şu andaki bu videodaki kastım neyse onların kastı da o şekil. Yani kendilerine ait bir dava yok, Allah'ın davası var. Allah'ın davası neyse, Allah'ın dedikleri neyse, din olarak bildikleri neyse, babalarından, dedelerinden öğrendikleri din neyse onu bize yazmışlar, aktarmışlar. Dolayısıyla da o kitapları Onları okumak ve dinlemek lazım gelir. Bu yeni şeylerin hepsini ihtiyatli karşılamak lazım gelir. İşte o kitaplara, yani ona hurafe, buna hurafe, o şöyle yok böyle. Adam din bilmiyor, sosyoloji bilmiyor, akıl bilmiyor. Mesela Ahi Evren Nizamnamesi'nde bir madde vardır. Ahi Evren Nizamnamesi esnaf örgütlenmesi şeyidir. Ahilik teşkilatı diyoruz ya. Esnaf örgütlenmesi şeyidir. Esnafa adab ve edep şeyleri, maddeleri var. Orada bir madde var mesela. Diyor ki camiden çıkarken önündekine dokunmak. Neymiş? Ne olabilir sanıyorsunuz? Ne olabilir? Diyor ki ahiretlik vebaldir. Ahiretlik vebaldir ve karşılığı cehennemle ödenecektir. Camiden çıkarken önündeki kişiye dokunmak. Şimdi bunu yazan adam, yazan adam, oraya yazan adam, yani Ahi Evren aklına sahip, e, Mevlana aklına sahip, Aşık Paşa aklına sahip, Gülşehri aklına sahip insanlar mesela. Bunlar o maddeyi oraya koyuyorlar. Yani camiden çıkarken sakın ha önündeki insana dokunma. Dokunursan eğer karşılığını cehennemle ödersin. Bunu oraya koymuşlar, koyuyorlar. Neye istinaden koyuyorlar? Adamlar dini biliyorlar. Dini biliyorlar ve dini hayatın düzeni şeklinde düşünüyorlar. Ve adamlar biliyorlar vebalin gerçekten ne olduğunu. Yani şu anda gidelim Türkiye'de sokakta herkesle konuşalım. Camiden çıkarken önündeki insana dokunmak ne olabilir? Herkes der dokunabilirsin kardeşim, ne varmış bunda lan diyecek. Ama dikkat ederseniz bakın o edep, o şey, Ahi Evren Nizamnamesi'nden gelen o edep, mesela camiden çıkan kalabalık ile diyelim ki bir sinemadan, tiyatrodan çıkan kalabalık arasında fark var. Kapıyı seyredin, yoğunluk bakımından cami kapısı daha yoğundur ama insanlar birbirine dokunmaz. Tiyatrodan itiş kakışla çıkarlar, sinemadan itiş kakışla çıkarlar, düğün salonundan itiş kakışla çıkarlar. Herkes ben daha önce çıkayım <laughs> diye şey yapar. Ama camiden çıkarken önündekine dokunmamak bir edeptir, adaptır. Niye dokunmaz? Çünkü arkadaşlar cami insanın, Müslüman insanın yüreğidir. İnsan kendi yüreğinden çıkmak ister mi? Dolayısıyla da bedeni çıksa bile ruhu içeride kalır insanın.
Yani oradaki ahizede kalır yüreği. De kalır yüreği. Oradaki mihrapta kalır yüreği. Oradaki minberde kalır. Oradaki hocanın döndüğü kıblede kalır yüreği. Dolayısıyla da aheste aheste çıkar. Arkadan sen ona dokunursan eğer çık ulan demiş olursun. Yürü lan demiş olursun. Bu da seni cehenneme sokar. Ya yani din bilmen, din bilmek işte filanca ayeti filanca hadisi ezbere bilmek değil. Onları adam gibi okumakla din bilinir. Yoksa işte ve okumak çok başka bir olay. Öyle kelimeleri okudum da okudum değil. Okumak çok başka bir olay. İşte adam ne okum? Fakir kişiden ekmek satın almak fakirliğe düşürür. Adam okuyamamış. Okuyamadığı için bu hurafe diyor. Adam camiden çıkarken önündeki kişiye dokunmak cehennemlik vebaldir. Karşılığı ateşle ödenecektir kelimesini okuyor ama anlamıyor. Yani okumak başka. Yani din böyle bir olaydır ve din bilenler tarafından anlatılırsa dindir. Usulü ve mektebi olmayan hiç kimseyi din anlatıcısı olarak karşınızda görmeyin. Benim tavsiyem budur. İtibar edin, etmeyin. Beni hiç enterese etmez. Ama din anlatanın dini bilmesi lazımdır. Ben bunu şöyle sloganlaştırdım. Her din aliminin Sübhaneke bilmesi şarttır. Ne demek istediğimi umarım anladınız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm.